Uzun zaman önce Antik Yunan'da insanlarla tanrılar arasında trajik bir hikaye yaşandı. Sisifos ve Kayası'nın hikayesi. Bu hikaye, insanın kararlılığı ve kaderiyle nasıl yüzleştiğini anlatır. Gelin, bu epik hikayenin derinliklerine dalalım. Sisifos, Korint Krallığı'nın cesur ve kurnaz bir lideriydi. Ancak tanrılarla dalga geçmesi onun kaderini değiştirdi. Zeus, Sisifos'u cezalandırmak için ona zorlu bir görev verdi. Dev bir kayayı tepeden aşağı yuvarlamak. Sisifos kayayı yuvarladı. Ancak her seferinde tepesine ulaşmadan önce geri dönmesi gerekiyordu. Bu sonsuz döngü onun umutsuzluğunu ve çaresizliğini derinleştirdi. Zaman geçtikçe Sisifos'un kararlılığı ve direnci sınanmaya devam etti. Her seferinde kayayı daha da yüksek bir tepeye çıkarmak için çabaladı. Ancak her defasında başarısız oldu. Sisifos'un hikayesi, insanın umutsuzluğunun ve sıkıntılarının üstesinden gelme yeteneğini vurgular. Onun sonsuz mücadelesi, insanın dayanma gücünü ve direncini temsil eder. Sisifos'un hikayesi, insanın yaşamındaki zorlukları ve sıkıntıları kabul etme ve onlarla başa çıkma yeteneğini hatırlatır. Bu efsane, insanın kararlılığının ve azminin önemini vurgular.